Herkese merhaba benim güzeller güzel arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha Neska TV YouTube kanalı sizlerin karşınızdadır. Umarım zahmete değer verip videolarımı sonuna dek izleyip ve beğenirsiniz. Videoyu geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açmanızı ve videolarımı izleyerek beğenmenizi sizlerden rica ediyorum. Ben de sizler için güzeller güzeli, ünlü çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun muhteşem görüntülerini ve karelerini sizler için hazırladım ve sizler için sunmaktayım. Güzel çiftimizin görüntülerini ve karelerini görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar.